Türkiye, Türkiye. I'm gonna Türkiye, Türkiye. How long I gotta go?
Ayhan Şahenk Ortaokulu sadece eğitim vermiyor. Ayhan Şahenk Ortaokulu'na atandığı günden bu yana okulun eğitim ve öğretim kalitesini arttırmak için ekibi ile birlikte olağanüstü bir çaba sarf eden okul müdürü Dilek Gürel, asıl görevleri olan eğitim dışında kültür, sanat, çevre, sağlık alanları başta olmak üzere birçok alanda başarılara imza attı. Ayhan Şahenk Ortaokulu, Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında açtığı kurslarla dikkat çekti.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum.
Zeytinburnu Belediyesi'nin okulları çevre bilincine katkı yapmaya teşvik etmek için düzenlediği Yeşil Okul yarışmalarında iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında birincilik, iki bin on üç iki bin on dört döneminde de birçok kategoride dereceler aldı.
Ayhan Şahenk Ortaokulu e, müdürü olarak bütün idari personelim, öğretmenlerim, öğrencilerim ve velilerim olarak şu an buradayız. Sene başından beri çok bilinçli, çok arzulu ve yoğun bir çalışma yürüttük çevre bilinci adına. E, evet, bu çalışmaya ön ayak oldukları için Zeytinburnu Belediye Başkanımıza ve tüm çalışanlarına, mühendislerine, e, Zeytinburnu Kaymakamlığımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. E, kazandık. Önemli bir farkla kazandık. Çok mutluyuz. Ee, çevre bilincimiz sürecek.
E, Bizim okulumuz birinci olduğu için hepimiz çok sevinçliyiz. Hatta görmüşsünüzdür, sevincimizden havalara uçtuk. E, Atıkları toplamak için çok uğraştık. E, Atıkları toplamaya yine devam edeceğiz. Evet.
Milli Eğitim Eski Bakanı Profesör Doktor Ömer Dinçer ve Sağlık Bakanı Doktor Mehmet Müezzinoğlu'nun okulu ziyaret etmeleri Ayhan Şahenk Okulu'nun adını biraz daha ön plana çıkardı. iki bin on iki iki bin on üç eğitim ve öğretim döneminde Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı protokol çerçevesinde Kızılay ile birlikte yaptıkları kan bağışında İstanbul'da en çok kan bağışı yapan ortaokullar içinde birinci oldu. Bu başarısı iki bin on üç iki bin on dört eğitim ve öğretim yılında da Ayhan Şahenk Ortaokulu'nun kan bağış kampanyası için pilot okul olmasını sağladı. İstanbul Kızılay Kan Merkezi bu başarısından dolayı okul müdürü Dilek Gürel'e başarı plaketi verdi.
yüz yirmi ünite kan üç yüz altmış kişinin hayatı için önemli olacak. İnşallah hiç kimse ihtiyaç duymasın ama varlığını bilmek de iyi gelecek hepimize. Ben Çapa Kan Merkezi'nin müdürüne, bize yardımcı olan organizasyonda Fatih Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Okul müdürü Dilek Gürel her sene bir Kasım tarihinde gün boyu yapacakları kan bağış kampanyası ile yüzlerce canın kurtulmasına az da olsa katkı yapmak isteyen herkesi kan vermeye davet etti. Gürel, kan acil değil sürekli bir ihtiyaçtır dedi.
Bu yılki kampanyamıza destek veren İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mu- Doktor Sayın Muammer Yıldız Beyefendi'ye, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yakup Hayırlıoğlu Beyefendi'ye, ilçe müftümüze, e, ilçemizdeki sivil toplum örgütlerine, sağlık çalışanlarına, sporculara, dernek başkanlarına ve siz basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki öncelikle kampanyada e, görev yapan tüm öğrencilerime, velilerime, e, Zeytinburnu'ndaki tüm paylaşımcı Zeytinburnu halkına ve İstanbul genelinde bizlerden ve çalışmalarımızdan haberdar olan herkese çok teşekkür ediyorum. bir Kasım iki bin on dört Cumartesi günü herkesi Ayhan Şahenk Ortaokulu'na bekliyoruz.
Sporcular olarak kan bağışı sağlık ve toplumsal yardımlaşma açısından önemlidir.
Zeytinburnu Ayhan Şahenk Ortaokulu bu senede bir Kasım iki bin on dört tarihinde okulun bahçesinde yine kan bağış kampanyası düzenliyor. İstanbul Times T V ekibi olarak biz o gün orada olacağız. Tüm dostlarımızı kan bağış kampanyasına davet ediyoruz.
Bana göre güzel bir kampanya. bir Kasım'da yapılacak Ayhan, Ayhan Şahenk e, Ortaokulu'ndaki bu kampanyayı e, gerçekten desteklemek lazım. E, kan verebilecek kişilerin koşarak gidip e, bu e, Hayırlı, faydalı e, kampanyaya destek vermesi lazım.
bir Kasım iki bin on dört günü Ayhan Şahenk İlköğretim Okulu'nda Kızılay'ımızla birlikte kan bağış kampanyası başlatılmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri içerisinde insanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır buyuruluyor. Bu itibarla birçok hastalığı olan, yaralanan, yaralanan, sıkıntısı olan ve kan bekleyen kardeşlerimiz var. Bunlara Kızılay'ımız ve devletimizin ilgili organları kan yetiştirmek için canla başla gayret ediyorlar. Bizler de kan bağışında bulunarak buradaki kardeşlerimize yardımcı olalım.
İlçemizin e, ortaokullarından Ayhan Şahenk Ortaokulu yaptığı projelerle e, ilçemizde ses getiren bir okulumuzdur. E, tabii bunda başta okul müdürü olmak üzere tüm çalışanların emeği vardır. E, buradan da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
bir Kasım iki bin on dört e, tarihi itibariyle Zeytinburnu Ayhan Şahenk e, okulumuzda e, kan bağış kampanyası başlayacak. Bu bir pilot çalışmadır. E, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın işbirliğini ifade ediyor. E, buradan saat dokuz itibariyle başlayacak ve on dokuza kadar e, devam edecek. E, bütün öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi, velilerimizi e, kan bağışı yapmaya davet ediyorum.
Fatma Nur Karaçıray, kan bağışı kazanım ve eğitim uzmanıyım. Bu organizasyonun sorumlusuyum aslında bölgede yapan.
Geçen sene burada bir bağış yapıldı. Galiba yoğun bir katılım oldu.
Evet.
Bu sene iki çadır kurmuşsunuz, evet.
Hı hı, yüz, evet, yüz yirmi ünite kan bağışı aldık geçen yıl. Ee, beklediğimizin çok üstündeydi. Hatta biz barkodlarımızı falan kapattık. Ekibimizi bitirdik. Bu yıl o yüzden daha fazla bir hazırlıkla buradayız. Umudumuz geçen yılı geçmek aslında bakarsanız. Ee, gidişat da öyle olacakmış gibi gözüküyor.
Ben de kan vereceğim, korkuyorum. Bir bulaşıcı hastalık falan filan olmaz değil mi? Yani ne?
Yok, kesinlikle şöyle diyelim, on sekiz altmış beş yaş arasındaki her sağlıklı kendini hisseden birey kimliğiyle birlikte kan vermeye gelebilirler. Burası, burada kullanılan tüm ürünler steril ve tek kullanımlık. Kişinin hiçbir şekilde kan verirken hastalık kapma ihtimali yok. O yüzden herkes gönül rahatlığıyla kan bağışında bulunabilir.
Yoğun bir katılım olmuştu geçen sene. yüz yirmi kişi vermişti. iki yüz başvurumuz vardı. Akşam saatlerine kadar bayağı bir yoğun olmuştu. Sıradaki velilerimizin yoğun ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu sene de düzenliyoruz. Yoğun bir katılım bekliyoruz. Öğrencilerimizin duyarlılığı, velilerimizin duyarlılığı, halkın duyarlılığından da çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir sorumluluk, ihtiyaç sahibi olan her hastaya, her kazazedeye bir yardımımız, küçük bir yardımımız dokunursa da öğretmen ve öğrencilerin velilerimize çok sevineceğiz, çok mutlu olacağız diyoruz.
Emekli eğitimci Sevim Akbay yanımızda. Aynı zamanda kendisi Kızılay delegesi. Hocam, Ayhan Şahenk Ortaokulu kan bağış kampanyasında yoğun bir katılım var. Neler söyleyeceksiniz?
Ben ilk önce tabii bu düzenlemeyi hazırlayan okul müdürünü candan kutluyorum. Dilek Hanım güzel bir çalışma yapıyor. Geçen yıl da yapmıştı bu çalışmayı, çok beğenmiştim. E, artık bunu Ayhan Şahenk bir e, görev haline getirmiş. Güzel bir şey. E, velilerin e, katkısı çok güzel, gelen halk güzel. Demek ki toplum artık kan verme şeklinde bilinçli.
Tanıtımı da güzel yapıyor, evet.
E, basın yeteri kadar yerel basın destek veriyor. Bu güzel bir şey. E, yerel basının destek verdiği her konu başarılı oluyor. E, Dilek Hanım bunu becermiş. Ben de e, kan vermesem bile e, bir Kızılay'ın il delegesi olarak, bir Kızılay gönül vermiş kişi olarak burada bulunmakta mutluluk duyuyorum.
Ayhan Şahenk Ortaokulu Müdürü Dilek Gürel'le birlikteyiz. Geçen sene yapılan kan bağış kampanyasında iki yüz başvuru oldu. yüz yirmi ünite kan aldılar. Bu sene de daha yoğun ikincisini yapıyorlar. Ee, Ayhan Şahenk müdürünü dinleyelim. Hocam gayet yoğun bir katılım var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Öncelikle aramızda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum yerel basın olarak sizlere. Evet, geçen yıl ilkini gerçekleştirmiştik. iki yüz katılımcı sağlayarak İstanbul'daki en fazla e, kan bağışı sağlayan okul olmuştuk. Buradan hareketle İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Sağlık Bakanlığı'nın da desteğiyle ikincisini gerçekleştiriyoruz. Sabah saatleri olmasına rağmen yoğun bir kalabalık var. Velilerimiz ve Zeytinburnu halkı duyarlı ve bizim bu etkinliğimize alıştılar. E, aramızda yerel basın e, var, okul müdürlerimiz var, e, çevre halkı, eşrafımız. E, güzel bir gün yaşayacağız inşallah. Hedefimiz bir öncekini aşmak olacak. Bu güven boşa çıkmayacak. Akşam saatlerinde bir önceki sayının çok çok üstüne çıkacağımıza inanıyorum.
Kan ver, hayat ver, Ayhan Şahenk'te hayat var.
bir Kasım'da Ayhan Şahenk Ortaokulu'nda buluşmak üzere.
İstanbul Times Yayın Grubu olarak biz de Ayhan Şahenk Ortaokulu'nun kan bağış kampanyasını canı gönülden destekliyoruz.